Yaşanmış bir hadise. Diyarbakır'da Yusuf diye bir çocuk var. Sizlerin yaşında. Zengin bir ağanın evladı. Zengin dediğime bakmayın, konakta oturuyorlar. Ev demeye bin şahit ister. kırk odalı. kırk tane odası var yani. Her gün birinde yatsa insan kırk günde bir sıra gelir. Neyse. Evlerinde yirmi hizmetli çalışıyor. Bahçıvanı, aşçısı, yirmi hizmetlileri var. Böyle bir zenginlik düşünün kardeşlerim. Bunların mahallesine bir gün yaşlı bir derviş amca taşınıyor. İki büklüm, böyle sarıklı, sakallı, şirin tontiş bir dede. Taşınıyor, kimsesi yok, gariban. Yıkık dökük bir baraka buluyor. Üstünü naylonlarla filan kapatıyor. Orada yaşamaya başlıyor. Yusuf'un babası ağa, Yusuf, Yusuf'a diyor ki evladım, biz götürsek belki gururu incinir. Sen diyor bizim evimizde ne pişerse her gün ona götürsen çocuksun diyor, sana bir şey demez. Peki babacığım diyor, götürürüm. Yusuf her gün evde ne pişiyorsa kahvaltıdan itibaren öğün öğün derviş amcaya yemek götürmeye başlıyor. Tanışmışlar, arkadaş olmuşlar. Biri sekiz on yaşında, öbürü seksen küsur yaşında. Kardeşlerim, aradan birkaç hafta geçiyor. Derviş amca diyor ki Yusuf'a, Yusuf, senden bir şey rica edeceğim. Buyur derviş amca. Her gün diyor, kendi hakkından olan yiyeceklerden, kuru yemişlerden, üzümden, fıstıktan bana diyor bir avuç getirir misin? Sana diyor deve yapacağım. Kuru yemişten, çerezden deve yapacağım. Yusuf'un dikkatini çekiyor. Tabii ki getiririm derviş amca, çok enteresan bir oyuncak olacak diyor. Deve. Yusuf her gün annesinin ona verdiği, okula giderken koyduğu beslenmeden böyle küçük küçük parçaları getiriyor, derviş amcaya veriyor. Aradan üç dört ay geçiyor, ortada ne deve var ne oyuncak. Derviş amca diyor bir gün dayanamıyor. Ne oldu diyor bizim deve? Yusuf diyor, gözleri eksik kaldı. Yarın diyor iki badem getir, badem içi. Gözlerine takalım, deven hazır. Tamam mı? Tamam, anlaştık. Ertesi sabah Yusuf derviş amcasının kahvaltı tepsisini eline almış. İki de bademi sıkıştırmış. Geliyor derviş amcanın barakasına. Bir de bakıyor ki derviş amca rahmeti rahmana kavuşmuş. Vefat etmiş. Ortada ne deve var ne bir şey. O yaştaki çocuk bir ölüyle karşılaştı, bir travmadır. Devesine kavuşamadı, başka bir travmadır. Böyle üzülüyor. Geliyor annesine babasına haber veriyor. Cenaze işlemleri, aradan defin, defin, cenaze defnediliyor.
Aradan yirmi gece sene, yirmi sene geçiyor kıymetli kardeşlerim. yirmi koca yıl. Yusuf otuzuna merdiven dayamış. Bir amansız hastalığa yakalanıyor ki sormayın gitsin. Babası Türkiye'deki doktorları beğenmiyor. Zengin ağaya. Fransa'dan, Amerika'dan doktor getirtiyor Yusuf'un tedavisi için. Hepsi diyor ki bu hastalığın çaresi yok, yapacak bir şeyimiz yok. Evladınızın vefatını bekleyeceksiniz. Adam inanamıyor. Nasıl diyor benim çocuğum ölebilir? Sevgili kardeşlerim, lafı çok uzatmayın, lafı yormayın. Yusuf'un hastanedeki son gecesi. Bir rüya görüyor Yusuf. Rüyasında derviş amcayı görüyor. Derviş amca bir devenin yularından tutmuş, ağır ağır Yusuf'a doğru yaklaşıyor. Yusuf diyor, beni hatırladın mı? Hatırlamam mı diyor derviş amca, ne zaman unuttum ki? Yoksa diyor bu yularını tuttuğun deve benim devem mi? He ya diyor, senin deven. Gel diyor devenin üzerine bin. Deveye yaklaştım diyor. Gözü kapalı, gözü yok devenin. Devenin gözleri yok. Dünyada badem kalmıştı ya takamamışlardı. Devenin gözleri ama. Rüya aleminde devenin üzerine bindiğim anda hastanede gözlerimi bir açtım ki dedi. Ne yoğun bakım kaldı, ne hastalık kaldı. Hastaneden yürüye yürüye çıktı Yusuf. Doktorlar şokta. Böyle bir şey olamaz, mümkün değil diyorlar. Kime göre, neye göre? Yüce Rabbim dilerse imkansızlar mümkün oluverir kardeşlerim. Peki nasıl oldu bu? Nasıl oldu? Bakınız. Kutsi hadiste Efendimiz bunu bize iletiyor. Allah Teala şöyle buyuruyor. Kulum bana farzlarla yaklaşır. İlk olarak, öncelikli olarak farz namazlar. Olmazsa olmazlarımız. Sonra kulum bana farzların dışında nafilelerle de yaklaşır. Nihayet ben onu severim. Bu nafile dedikleri nedir?
Sadaka mı?
Sadece o değil, o da var. Sünnet namazlarımız, annemize babamıza saygılı davranışımız, insanlarla ilişkilerimizde dürüst oluşumuz, tebessüm etmemiz, sadaka vermemiz, aklınıza gelen iyiliğe, hayra, güzelliğe dair ne varsa bunlar nafile sınıfındadır. Ve hepsi Cenab-ı Hakk'a yakınlık içindir. Arkadaşım beni kızdırdı. Ben ona kızgınlıkla karşılık vermektense sevgiyle karşılık verdiğim zaman bu Rabbül Alemin hoşuna gidecektir. Bu da bir nafile ibadettir.
Kulum bana nafilelerle de yaklaşır. Nihayet ben onu severim. Ben bir kulumu sevdiğim zaman onun gören gözü, tutan eli, işiten kulağı, yürüyen ayağı olurum buyuruyor Rabbul Alemin. Allah'ın bir kulun gören gözü olması ne demek? Allah Azze ve Celle her şeyi görür, dilediği kuluna da dilediği kadarını, kadarını gösteriverir. O derviş amca da bu zatlardan biriymiş ki, Yusuf'un gelecekteki hastalığını Rabbim ona göstermiş. O yaştaki çocuk para mı kazanıyor, sadaka verecek? Nasıl sadaka verecek? Nasıl infak edecek? Kendi hakkından olan yiyeceklerle sadaka vermesine, infak etmesine vesile olmuş. Onu yirmi sene önceden Cenab-ı Hakk'ın izni ve inayetiyle Yusuf'u tedavi etmiş. Yusuf hastaneden çıkarken şunu söylüyor. Sadaka ömrü uzatır hadisini Allah Teala bana bizzat yaşattı diyor. Ve o günden sonra Rabbim bu hayatı bana tekrar bahşettiği için namazımı hiç bırakmadım diyor. Namazlarımı kıldım. Bakın sadece sabah namazının iki rekatlık sünneti, Efendimiz öyle buyurmuş aleyhissalatü vesselam, dünya ve içindekilerden hayırlıdır. Allah'ın emrettiği farzdan bahsetmiyorum ha. Onun öncesindeki iki rekatlık sünnetten bahsediyorum. Bu namaz nasıl bir şey? Her gün Rabbül Alemin huzuruna çıkışımız. Onun huzurunda divana duruşumuz, el bağlayışımız. Bunu Rabbimiz bize emretmiş. Sizler de ufak ufak şimdiden namaza başlarsanız, alışırsanız, kılanlarınız var, Allah kabul etsin. Oruçla aranız nasıl?